Sopalı çadır kurma kavgasında otomobilini insanların üzerine sürdü. Bursa'da boş arazide kurdukları çadırda yaşayan 20 aile arasında yer kavgası çıktı. Taş ve sopaların kullanıldığı kavgada bir kişi otomobilini onlarca insanın üzerine sürüp ezmeye çalıştı. Polisin güçlükle ayırdığı kavgada 4'ü çocuk 12 kişi yaralandı. Olay anı, bir mahalleli tarafından anbean cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. Bu tarz haberlerin devamı için TVHBR'ye abone olup beğeni göndermeyi unutmayın.